Aa, soğuk ne güzel. Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an Duygu ile beraberim. Evet Duygu, kendini tanıtır mısın öncelikle?
Merhaba arkadaşlar, benim adım Duygu, soyadım Ertekin. Ee, Harkov Politeknik Üniversitesi'nde hazırlık eğitimimi bitiriyorum şu an. Çok az kaldı, yani iki hafta kadar bir şey kaldı. Oradan sonra e, önümüzdeki sene Eczacılık bir fakültesi birinci sınıf öğrencisi olacağım.
Evet Duygu, bize buraya gelme kararını nasıl aldığını açıklar mısın?
Benim çok ani oldu aslında. Arkadaşlarımın tavsiyesiyle de e, Batı Akdeniz firmasıyla anlaştık, görüştük. E, Türkiye'de ilgilenen kişilerle onlar bize anlattılar neyin nasıl olacağını, süreçleri falan. Ondan sonra bölümüme karar verdim. Sonra hemen geldik zaten bir ay içerisinde falan. Okula başladık.
Ukrayna'ya gelirkenki en büyük kaygın neydi?
Buraya gelirken açıkçası iki şeye karşı kaygım vardı. Birisi yurdum, birisi de dili nasıl yapacağız, çözeceğiz gibisinden. Yurdumda bir sıkıntı yaşamadım. Dili de zaten Ukraynaca hazırlık aldığım için bir şekilde üstüne düşerek şu an yani daha iyi seviyeye getirdik. Zaten burada herkes yabancı olduğu için alışmanız ve dilinizi geliştirebilmeniz açısından daha yararlı oluyor.
Geldiğin zaman alışabildin mi? Etrafa alışma sürecin nasıl oldu?
Ben etrafa çok çabuk adapte oldum. Ee, çünkü Harkov güzel bir yer yani. Okulum ve yurdum merkezi yerlerde oldukları için ulaşım bakımından da bir sıkıntı yaşamadık. Yaşamadım yani ben. O yüzden ortama alışmam da kolay oldu. Zaten yurttaki arkadaşlarım da çok iyilerdi. Biri sen olmak üzere. <laughs> Arkadaşlarım da iyi olduğu için o yüzden çabuk alıştım ben.
Okuldaki eğitimden memnun musun?
Evet, eğitimden memnunum. Hocalarımız da zaten çok iyiler ve sadece hani Ukraynaca ya da Rusça değil, İngilizce falan da konuştukları için rahat bir şekilde anlaşabiliyorduk okulda. Ee, ve hani bir sıkıntımız falan olduğunda da ilgileniyorlardı. Özellikle sen de biliyorsun. Hani bir sıkıntımız olduğunda da ilgilendikleri için iyiydi. İyilerdi.
Peki şehir hakkındaki düşüncelerin neler?
Harkov çok güzel bir yer bana kalırsa. Yani ben küçük bir yerden geldiğim için de bana güzel geliyor olabilir ama ben çok beğeniyorum yani. Burada olmayı seviyorum. Buradayken ayrı bir mutluyum. O yüzden Harkov'a gelmelerini tavsiye edebilirim.
Ee, katıldığın için teşekkür ederim Duygucuğum.
Ne demek, benim için bir zevkti.
Vakit ayırdığın için.
Biz, biz de bu videolarla yani <clears throat> buraya gelmek isteyen öğrencileri bilgilendirmiş oluyoruz.
Kendine iyi bak, odada görüşürüz.
Onlara yardımcı olmuş oluyoruz.
Umarım yardımcı olabiliyoruzdur size.
Yani sizlere iyi bilgiler aktarabildiysek ne mutlu bize.
Ee, hoş geldin öncelikle. Bize kendini tanıtır mısın?
Hoş bulduk. Merhaba, ben Bora. Ee, yirmi yaşındayım.
Bize hangi okulda olduğunu, hangi bölümü okuyacağını ve hangi dilde eğitim gördüğünü söyler misin?
Harkov Politeknik Üniversitesi'nde hazırlık öğrencisiyim. İşte benim de hazırlığım yeni bitti. Ee, önümüzdeki sene bilgisayar mühendisliği okuyacağım ve bölümüm İngilizce.
İngilizce eğitimden memnun musun?
Evet, memnunum çünkü şöyle ki hocalar gerçekten çok tecrübeli ve hani her konuda yardım etmeye çalışıyorlar. Yani onun dışında zaten danışmanlarıma da hani bu soruyu ben sormuştum ilk geldim. Yani ben İngilizce eğitim alacağım ama e, bu okuldaki öğretmenlerimiz tecrübeli mi tarzında bir soru sormuştum. E, danışmanım da sağ olsun, Batı Akdeniz'le geldim ben bu arada. Onlar da sağ olsun dedi, evet problem yok, bütün hocaları neredeyse tanıyoruz. Onun için e, herhangi bir problem yaşamadım. Herhangi bir e, korkuyla gitmedim. Onun dışında eğitim gerçekten çok, yani hocalar gerçekten çok deneyimli eğitim olarak. Yani İngilizceleri de iyi, anlaşabiliyorsun çok rahat bir şekilde.
Peki şu an nerede kalıyorsun?
Ya şu an ben ilk başlarda geldiğimde e, yurtta maalesef yer bulamadığım için danışmanıma söylediğimde sağ olsun çok yardım etti. Onunla beraber bir ev bulduk. Şu an oradayım.
Peki e, evden okula giderken bir ulaşım sıkıntısı çekiyor musun?
Ya şöyle şansıma hani e, her şeye çok yakın. Hani mesela evden merkeze benim yürüyerek on dakika falan sürüyor. on beş dakika sürüyor. Metro beş dakika. Hani her şeye çok yakın.
Zaten burada her yer yürüme mesafesi.
Evet, evet,
Onda bir artısı var. Bu şehrin
evet, evet kesin.
yoğun hava şartları seni etkiliyor mu?
Ya şöyle ki beni hani yoğun hava şartları fazla etkilemiyor. Çünkü ben e,
Biraz bana doğru gel.
İstanbul'da da hani fazla üşüyen biri değildim. Hani herkes mont giyerken ben ince bir sivit üstüne hırka, hırka da hani hırka giydiğimde ayıp olmasın diye giy- giyiyordum yani. Hatta beni lisede kalorifer diye de şey yapıyorlardı, anıyorlardı. Hani buraya geldiğimde eksi ona kadar aslında fazla üşüdüğüm söylenemez. Ama <laughs> eksi on ve sonrası hele ki Şubat aylarında çok e, bir üşüme geldi bana da.
Onun dışında hani bence iklimleri tam gerçeğini yaşıyorlar. Yani soğuğu gerçekten çok soğuk, yazı gerçekten çok sıcak.
Şu anda olduğu gibi.
Evet.
Bu videoyu izleyen arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı? Bir tavsiye buraya gelirken ya da buraya gelmeyi düşünen arkadaşlara.
Arkadaşlar danışmanınızı kesinlikle çok e, detaylı bir şekilde araştırıp öğrenin. Ben şahsen bayağı detaylı araştırdığımda burada hani benim e, daha önceden gelen arkadaşlarım da var okuyan ve hani hepsi Batı Akdeniz'i bana tercih ettirdi. Hani herkes bana Batı Akdeniz'i önerdi. Ben de Batı Akdeniz'i öneriyorum çünkü her konuda gerçekten çok iyi destek oluyorlar. Onun dışında hani e, ilk geleceğiniz zaman kesinlikle hava durumuna bakın. Onun dışında hani fazla bir e, tavsiyem yok aslında.
Bu videoya katıldığın için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi Aroma Kava'nın oraya geldik. Arkadaşla beraber. Burada da hem onun görüşlerini alırken bir şeyler içeceğiz.
Hangisi? İki tane var. Banan, клубника.
Fark etmez.
Standart mı? Ee, latte. Standart. И арабика. И это. И американо. Маленький. Маленький.
Hoş geldin. Önce seni tanımakla başlayalım. Arkadaşlara kendini tanıtırsan.
Ee, hoş bulduk. Ee, ismim Alişan. Ee, iki bin on yedi senesinde geldim. Bir sene hazırlık okudum. Ee, iki bin on sekizin iki bin on sekiz senesinde e, Karazin Üniversitesi'nde Tıp Fakültesine kaydoldum.
Şu an e, hangi dil görüyorsun eğitimini?
Ee, ben İngilizce e, üzerine okuyorum. Ama e, İngilizce okumama rağmen burada insanlarla sonuçta ister istemez bir e, diyaloğa giriyorsun, e, konuşmak zorunda kalıyorsun ve Rusçayı da e, yani market alışverişlerinde olsun, e, kafeteryaya falan gidiyorsun.
Market.
E, çoğunlukla e, Rusça konuşmak e, zorunda kalıyorsun ve e, yavaş yavaş öğreniyorum. Yani şu an insanlarla e, diyalog kurabiliyorum, yani anlaşabiliyorum, en azından derdimi anlatabiliyorum.
Bu güzel. İngilizce okuyabildiğin halde dilini geliştirebiliyorsan güzel.
Evet, evet.
Peki e, buraya gelirken herhangi bir sıkıntı yaşadın mı?
Yok, yaşamadım. Ee, arkadaşlar sağ olsun havalanından aldılar. Ee, direkt e, telefon hattını verdiler. Oradan e, yemeğe götürdüler.
Biraz sesini yükselt.
Ondan sonra e, Harkov'u gezdirdiler işte bir iki gündür. E, sağ olsunlar yardımcı oldular. Yurda yerleştirdiler. E, iyi yani böyle devam ediyoruz yani. E, pek de zor bir şey yok yani. Önemli olan cesaret. E,
Peki e, buraya geldiğin zaman yemekle ilgili bir sıkıntı yaşadın mı? Sonuçta farklı bir ülkedeyiz.
Tabii tabii yani yemekte e, ilk başta yaşadım. E, yani dışarıdan yiyordum hep. E, ben e, sonuçta yemek yapmayı sevdiğim için alıyorum malzemeleri. E, güzel de mutfağı var yurdun. E, orada rahatlıkla yapıyorum yani doğalgaz e, var. Sıcak su, soğuk su e, ondan sonra orada rahatlıkla yapıyorum yani fazla kalabalık da yok. E,
Peki ulaşımla ilgili bir sıkıntı yaşıyor musun? Biliyorsun burada yine çoğu insan İngilizce bilmiyor ve biz de onların dilini bilmediğimiz için anlaşmakta ve yol sormakta da sıkıntı çekiyoruz.
Tabii ilk başlarda e, yani e, adapte olana kadar e, yani fazla da sıkıntı yaşamadım aslında ama yani ister istemez e, farklı bir ülkedesin. E, oraya bir alışman lazım, e, konsantre olman lazım. Ama e, üniversitede e, şehir merkezinde olduğu için yani yurt da yakın oradan e, yani rahatlıkla e, bir metroyla e, iki durakta e, geliyoruz yani üniversiteye fazla da şey yok yani. Normal Türkiye'deki gibi kartlar var. E, onu basıyoruz, geçiyoruz yani.
Peki.
Sadece e, durak isimlerini e, hatırlaman lazım. Zaten iki kere gittim mi e, hemen evet.
Aynen. O da sonrasında geliyor.
Bazen e, ben temiz havayı sevdiğim için yürüyerek gidiyorum.
Peki buradaki e, hava şartlarına alışmakta bir sıkıntı yaşadın mı?
Hava evet.
Biliyorsun burası eksi otuzlara kadar gidebiliyor bazen.
Yani e, ilk geldiğim sene ya tabii e, Türkiye'deki gibi değil ama yine e, sıkıntı yaşamadım yani.
Böyle
Türkiye'ye göre biraz e, burası biraz soğuk ama yine e, o kadar yani dayanılmayacak kadar değil yani. E, İnsan sonuçta alışıyor yani. Artık e, e, Türkiye'ye gittiğim zaman o sıcaklığa nasıl alışacağım <laughs> onu merak ediyorum yani burası iyi. Şu anda serin, e, çok güzel bir havası var. E, yani bir de e, şu açıdan e, tabii ya bizim Türkiye'de güvensiz demiyorum ama burada e, yirmi dört saat istediğin yerde e, istediğin şekilde gezebiliyorsun. Yani sana e, burada e, durdurup da nereye gidiyorsun bilmem ne vesaire e, öyle bir sorular ne soran var. Yani e, rahatlık konusunda e, çok iyi yani rahatlıkla dolaşabiliyorsun
İnsanlar
Peki burada
yani.
çok sakin.
E, tabii ya insanlar bir de böyle hep yardımsever. E, yani ben dışlandım dersem yalan söylemiş olacağım. Yani hiç dışlamadılar. Yani böyle e, özellikle böyle e, ben Türk'üm dediğin zaman böyle sana bir e, sıcaklıkla yaklaşıyorlar yani anlatabiliyor muyum?
ben de o konuda henüz bir şey yaşamadım. Umarım da yaşamam diye düşünüyorum.
Hı.
Peki buradaki market fiyatları konusunda ne düşünüyorsun? Bazı şeyler Türkiye'ye nazaran daha pahalı olabiliyor burada.
E şöyle söyleyeyim yani e, açıkçası ya pek de pahalı değil yani.
E tabii her yerin e, kendisine göre bir şeyi vardı ama e, çok da pahalı değil yani. E, istediğin yerden. Tabii yani şöyle söyleyeyim, e, marketlerin hepsinde domuz eti olmayan sucuklar falan bulunmuyor ama e, hemen o e, örnek veriyorum. Şimdi bizim burada var bir tane market, hemen onun yanında e, e, helal et satan, e, sucuk satan yani türlü türlü şeyler var orada.
Aynen.
Girip artık yani buraya geliyorsun, e, sonuçta bir e, çevre oluşturuyorsun, bir arkadaş ortamın oluyor. E, onlar sana yardımcı oluyor zaten.
Aynen.
E, sağ olsun e, Kıvanç Bey var. Yani bir şey oldu mu, araba lazım oldu, hemen koşar gelir yani. E,
Peki burada arkadaş edinme konusunda sıkıntı yaşadın mı? Ne bileyim yurtta.
e,
Çoğu insanın bu yurda geldiği zaman oda arkadaşlarıyla anlaşamayacağı konusunda kaygıları oluyor.
yok yani herkes e, şöyle söyleyeyim yani sen iyi olduktan sonra e, sen de ona göre arkadaş buluyorsun yani iyisen iyi, kötüysen kötü. Ben e, şahsen oda arkadaşlarımla gayet iyi geçiniyorum yani. Her, bir gün yemek ben yapıyorsam bir gün o yapıyor yani sırayla böyle. Değişik.
E, buraya hangi danışmanlıkla geldin peki?
E, Batı Akdeniz danışmanlığıyla geldim. E, süreç çok hızlı ilerledi yani evrakları falan hemen hızlı hallettiler. Ne bileyim yani e, güvenilir bir şirket diyeyim açıkçası ben sorun yaşamadım yani.
Sevindim.
Evet,
Teşekkür ederim bu arada videoya katılım gösterdiğin için.
e, rica ederim. E, rica ederim.
Çünkü izleyen, videolarımı izleyen bir sürü arkadaş var. Hepsi Ukrayna konusunda kafasında soru işaretleriyle geziyorlar. Ben de onların kafasındaki soru işaretlerini gidermek amacıyla böyle bir videoya çekmeye karar verdim.
Ya şimdi e, ister istemez yani bir ülkeden e, farklı bir ülkeye gittiğin zaman yani ufak tefek e, sorunlar yaşanıyor yani ne bileyim ya ben de ilk gittiğim zaman markete girdiğim zaman bana şunu verir misin diyemiyordum yani bir kere gittim fiyatına bakıyorum okuyorum. E, sonuçta e, böyle ilerliyor yani hemen bugün geldin yarın adapte olamıyorsun ama yavaş yavaş e, zamanla. E, şu an
Bence burada kimsenin e, adaptasyon sıkıntısı yaşayacağını düşünmüyorum ben de şahsen.
yok yani öyle bir tabii tabii.
Zaten etraf Türk dolu, bu herkes herkese yardımcı oluyor.
Ya
Ben buraya ilk geldiğim zamanlarda da olmuştu. Herkes birbirine yardımcı oluyor yani.
Ya şimdi e, yani ne bileyim ya on metre e, yürüdüğün zaman illa bir Türk'le karşılaşıyorsun yani veya Türk market vardır, e, restoranları vardır.
Hatta
Ha, bu arada e, güzel restoranları da var. Neydi o? İsmini söyle.
kampanya.
<laughs> E, Kampanyada bir restoran var. Oraya da gidiyoruz arada sırada.
Türk yemekleri var.
E, Türkiye yemekleri var. E, temiz, titiz, e, güzel yapıyorlar. Ne bileyim yani. Böyle.
Teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim efendim.